Fırıldak. Fırıldak. Anneciğim bakar mısın? Baban gitti, gel. Baban gitti diyorum sana, gel. Gel anneciğim. Ha. Ha. Gel bebeğim. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Hı? Kaptaki mamik bitti mi? Ha? Kaptaki mamik bitti mi? Bana söyle. Ha? Niye bakmıyorsun bana? Demin bakıyordun bana. Ha? Gel bakayım, gel. Gel. Gel anneciğim benim yanıma. Gel benim yanıma, gel gel. Gel, senin yerin burası, gel. Gel bebeğim. Gel. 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 Bakın, onun yerinde oturuyorum, bekliyor. Bekliyor benim yerimden diyor. Git diyor. O yüzden bağırıyor. Hah, hah, hah. Oy çok tatlıymış bu. Bu çocuk çok tatlıymış. Biz onu çok seviyormuşuz. Çok balmış çünkü o. Evet. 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 Hı hı. Hı hı. Isırma be valla. At. Ah! Ah! Ama neden öyle ısırmak istiyorsun? Sen gelmek istedin. Ben seni şey yapmadım ki, zorlamadım ki. Sen gelmek istemedin mi? Ha? Zamanında dediğin olmadı galiba, değil mi? Zamanında dediğin olmadı. Ben senden korkmuyorum ki. Ay bakar mısınız? Bakın bakın bakın. Bakar mısınız? Ha? Kuş. Ha? Baykuş mu oldun sen? Ha? Dedi tamam dedi. Anne dedi sevme dedi. Zamanında almadın beni. Bakar mısınız? Zamanında beni almadın diyor ya. Ha? Gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Nereye? Ha? Dur patiklerimi giyeyim. Ha? Ha, botlarımı giyeyim dur. Öyle yok hemen. Ha. Bak orada bağırıyor. Ha. Ha. Ne oldu? Ha? Botlar da hemen giyilmiyor ki. Ne oldu annem? Ha, söyle bakayım ne oldu? Ha? Ne oldu? Minnoş sokağa mı çıkmak istiyorsun he? Ha? Ha? Derdini söylemeyene meme yok. Ha? Ha? Derdini söylemeyene emzik yok. Hı. Ha? Söyle bakayım. Ha. Çocuk söyledi ya canım. Söyledi. Gel gel anneciğim gel gel. Fırıldak. Fırıldak. Söyledin galiba sen derdini. Gel. Gel açayım sana gel. Gel bak açıyorum. Minnoş sokağın kapısı açılıyor. Evet. Gelişe bakın. Gel. Hah. Oo, yağmur yağıyor. Ha, yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Evet, yine koyduk patatesleri oraya. Patatesler yine koyuldu oraya. Evet. Ha. Bakın yağmur yağmış. Yerler ıslak. Ha. Masanın üzeri ıslak değil ama Fırıldak atladı hemen oraya. Ha? Sen yağmuru mu izlemek istiyordun anneciğim? Ha? Bak. Yağmur yağmış. Yerler ıslak. Gökyüzü böyle. Evet. Ay çok kızgın. Bulutlar nasıl gidiyor? Yürüyor bulutlar. Ay bize kızmasın. Bulutlar bize kızmasın değil mi anneciğim? He? Evet biz korkuyoruz. Ha? Tabii tatlım benim. Su dolacak yer ya, su olsun. Tabii. Bari su olacak diye sevinelim. Yani ne yapalım? Anneciğim oraya giriyorsun ama hayır, hayır, hayır. Yalamıyorsun oraları. Yalamıyorsun. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Hayır, yalamıyorsun. Orada yok gerçi. Ne yapıyoruz? Ha? Ne yapıyoruz? Ha? Ne yapıyoruz? Oralarda yalanacak bir şey yok. Evet. Ya ben seni ne yapayım? Ben seni ne yapayım ya? Ben seni ne yapayım ya? He? Ben seni ne yapayım he? Olmaz ki böyle. Yalanmaz ki oralar. Evet. Hadi içeri girelim. Hadi içeri girelim. Hadi. Hadi anneciğim. Hadi. Hadi ama olmaz gidelim daha. Ha, yeter. Ha? Ha. Kokla oraları. Ha. Gel içeriye pati izleri yapalım. Patilerin ıslandıysa pati izleri olsun yerlerde. Tabii. Bak bak bak. Ne yapıyorsun orada sen? Ha, ne yapıyorsun orada sen? Ha? Ha? Evet. Bugün pazar ve yağmurlu. Tatlım hayır. Bak nasıl anlıyor görüyor musun? Nasıl anlıyor? Annem.
Senin yüzünden botlarım ıslanacak biliyor musun? Ha? Yağmurlu bir pazar gününden Fırıldak size merhaba diyor. Ha. Ha. Oraya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, nerede buluyorsun onları? Kuş ıskalamış galiba, bakar mısınız? Evet. Evet. Kuş ıskalamış yani. Ha. Kokla annem, kokla kokla. Oh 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 oh. Oh, gözlerini çekeyim. Hadi. Burnunu sokacak mısın? Sok burnunu da. Ha bak, burnunu da soktu. Hadi. Hadi. Burada oturmayı düşünmüyorsunuz herhalde. Ha? Burada oturmayı düşünüyor musunuz beyefendi? Ha? Ha? Düşünüyor musunuz burada oturmayı? Yağmurlu bir günden. Ha? Merhaba mı diyorsun sen? Ha? Yağmurlu bir günden merhaba mı diyorsun sen ya? Bak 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 bak, oturmaya niyetli. Orası ıslak değil çünkü. Oturmaya niyetli. Ha? Otur otur. Otur. Ben sana örtünü getireyim, şu tarafa otur, olur mu? Evet, oturduk. Oturduk. Evet. Aa, hiç gideceğe benzemiyoruz. Oo, yattık da. Yattık da. Evet. Evet. Uyumayacağız inşallah. He? Bu havada, bu soğukta. Ha, gerçi soğuk değil ya. Soğuk değil. Hı hı. Bak, arabalar ses. Yağmur. Kaza bela olmasın inşallah. Ha. İşte böyleyiz biz de bugün. Bugün yağmurlu bir havamız var. Biraz sonra içeriye girer. Onu şimdi karşı tarafa alacağım ben. Örtüsünü örteyim. Orada biraz dursun bakalım. Değil mi? Tontini. Mutluluğa bak. Oh. Minnoş sokak, minnoş sokak. Al sana minnoş sokak. <laughs>